Cümleden selamun aleyküm. Manisa Alaşehir Tekelioğlu traktör yedek parça iki yüz kırk Massey Ferguson'a orijinal hidrolik direksiyon montaj olmuştur. Sizlere şöyle gösterelim arkadaşlar. Adem abi çalıştıracak mı? Gördüğünüz gibi doksan derece açı rahatlıkla dönüyor. Adem abi nasıl?
On numara.
Sen de güneşten rahat gözükmüyorsun değil mi? <laughs> Güzel olmuş değil mi?
Güzel olmuş. Vallahi.
Eline sağlık gerçekten. Bu arada Adem abim eski Massey Ferguson yetkili servisi çalışan ustamızdır. Ustamızın eline sağlık. Çok güzel olmuş. Teşekkür ederiz. Bizleri YouTube ve Facebook sayfalarımızdan takip etmeyi unutmayın. Manisa Alaşehir, Tekelioğlu traktör yedek parça.